Son zamanlarda başörtüsü konusunda çok üzücü şeyler var. Bunu da burada şey, bir vesileyle söylemiş olayım. Daha önce de söyledim. Efendim diyorlar türban bilmem yasak. Doğan Beyazıt Paşa vardı. O yirmi sekiz Şubat'ta şey yapan, e, sivillerle ilişkiyi kuran. Ben o paşaya dedim ki, paşam dedim, siz türbanı yasaklıyorsunuz. Türkçe'de türban diye bir kelime var mı dedim. Bu türban Fransız, Fransızların Türk sarığına verdikleri isim değil mi dedim. Evet dedi. Peki dedim, olmayan bir kelimeyle nasıl yasak koyuyorsunuz dedim. Dedi ki, ya işte doğramacı dedi, bunu bizim başımıza sardı. İşte kızlar başörtüsüne girmeler yasak olunca türbanla girsin diye o kelimeyi o koydu. Peki şimdi siz olmayan bir kelimeyle nasıl ya, böyle bir yasak olur mu dedim. Sonra dedim ki bak siz dedim Türk ordusunu Türk milletine dine karşı gösterme hakkını nereden elde ediyorsunuz dedim. Ne demek dedi, Türk ordusu dört dörtlük Müslümandır. Sizin bu tavrınız dedim insanları o hale getiriyor. Allah emrediyor, siz yasaklıyorsunuz dedim. Dedi ki ya işte şöyle böyle bağlıyorlar. Dedim ki şunun bir resmini çiz de biz o üniversitelerin kapısına asalım. Bir resim, çok güzel de resim çiziyordu, çizdi. Dedim ki sizin eşiniz ve kızlarınız var dedim. Bugüne kadar onlara istediğiniz elbiseyi giydirebildiniz mi dedim. Yok dedi. E bunlar da kız dedi. Yani ne yaparlarsa yapsınlar dedi. Sonra bu işi kaldırma konusunda ciddi bir hareket olmuştu. Sonra bir takım siyasilerin o günün gazetelerini inceleyebilirseniz görürsünüz. Yaptıkları bir takım yanlışlarla, bir takım el yordamıyla yaptıkları şeylerle bazı gazetelerde devreye girdi ve kaldı. Tartışılıyor. Başörtüsü bilmem siyasi simge falan. Ya bu siyaset daha yeni başladı. Başörtüsü asırlardır bütün dinlerde var. Bu, bu ne biçim bir mantıktır? Sen benim dinime nasıl karışırsın? Şeyde Almanya'da bana bir konferans verdim.
Almanlar, işte burada Halit Bey var. Halit Bey'in yeğenleri oradaydı, beraberdik. Üniversite okuyorlar, üniversitede okuyorlar. Almanlar başörtüsünü yasaklamak için harekete geçmişler. iki bin sekiz miydi Halit Bey? Ha, iki bin sekiz. Demişler ki kendi ülkelerinde verilmeyen hürriyeti biz niye verelim? Bana da bir din devlet ilişkileri konferansı verdiler, verdirdiler Tübingen Üniversitesi'nde. Konferanstan sonra şu anda orada Katolik Fakültesi'nin dekanı olan Doktor Rhodes kalktı, dedi ki, Rhodes muydu neydi adı ya? Yanlış söyledim. Neyse şu anda aklıma gelmedi. Halbuki çok da iyi, iyi tanıştığımız bir zattır adı. Adını şu anda aklıma gelmedi. Şu anda dekan yalnız orada. Ee, dedi ki ben sizi dinledim. Bir ülkede başörtüsü yasaklanabilir. Dedim ki bakın, Türkiye'de bana bu soruyu soranlara şunu söylüyorum. Başörtüsü yasakla, başörtüsünü yasaklamak istiyorsanız anayasadan din hürriyetini çıkarın. Diyorlar ki olur mu öyle bir şey? O zaman Kur'an-ı Kerim'den başörtüsüyle ilgili ayetleri çıkarın. Buna kimin gücü yeter? Öyleyse bu işten vazgeçin. Allah'ın emrine karşı çıkanların başarılı olma şansı yoktur. Çünkü insanlar dinlerini bırakmazlar. Dedi ki tamam ben anladım. Bir ülkenin anayasasında din hürriyeti varsa başörtüsü yasağı olamaz dedi ve o günden itibaren Almanya'da artık bu konu hiç gündemde değil. Bitti. Bitti. Ya bu yani tartışılıyor. Sen benim dinimi nasıl tartışırsın? Bu yetkiyi nereden alıyorsun? Bu benim inancım. Yok efendim siyasi simgeymiş. Sana mı kalmış benim inancıma bir takım vasıflar vermek? Evet, şimdi devam et. Yani insan canı sıkılıyor ya, böyle şeyler olur mu? Evet.